bir Kasım,
Aman amirim benim doğum günümü hesaplıyor galiba sanırsam.
üç Kasım,
Vallahi da benim doğum günümü hesaplıyor. Söylesem mi acaba? Yok yok, en iyisi kendisi hesaplayıp benim doğum günümü öyle bulsun ya. <laughs>
yedi Kasım,
Amir ya, Yüce Rabbim amirimi benim doğum günümü hesaplasın diye yaratmış ya.
on bir Kasım. Yaptığım hesaplara göre hastalandığın ve izin aldığın günlerin sayısı sekiz gün. Bu sekiz gün okulla ilgilenmediğin için maaşından sekiz günü kesiyorum benden.
Nasıl yani? Siz deminden beri onu mu hesaplıyordunuz amirim?
Başka neye hesaplayacağım salak herif?
Evet, yani ne bileyim ben de başka bir şey hesaplıyorsunuz falan zannettiydim.
Geçen ay yirmi yedi Ekim'de de yarım gün hastalanmışsın. Hadi o da benden olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun amirim.
Ödenecek efendim, o para ödenecek. Yoksa diplomayı unutun.
Kızım okulu bitireli sekiz ay oldu ama hala diploması yok. Çok rica ediyorum sizden.
Alsın efendim, gelsin alsın. Diploması kasamda duruyor. Getirin bir milyarı alın diplomayı.
Kazandığım para yetmiyor Amil Bey. Bir yanda bizimkinin okul masrafları, bir yanda küçük kızın kreş masrafı. E, kreş deyip geçmeyin. Tam iki milyar istiyorlar senede.
İki milyar mı? Kreşler o kadar pahalı mı?
Çok pahalı.
<clears throat> Vallahi ben bilmem. Madem kreş için o kadar para veriyorsunuz, bir diploma için de bir milyar vermek size fazla gelmez herhalde. E sonuçta lise diploması alınacak. Kreş diploması değil, öyle değil mi?
Ama...
Buyurun efendim, buyurun. Öğlen tatiline girdik, işimiz gücümüz var. Buyurun güle güle. Kreş ha? <laughs> Kişi başına iki milyardan on kişi bulsak yirmi milyar. On milyar da bunun mamasıydı, çocuk beziydi, emziği var. Etti otuz milyar. Allah! <laughs> Ders sona erdi hoca hanım. Lütfen sınıfı boşaltın.
Aa,
Aa, bir dakika daha ama dersin bitmesine on yedi dakika var hocam.
Ders bitti dedim çatlak kiremitler. Hadi çıkın. Bahçede mi oynayacaksınız, ne yapacaksanız yapın.
Hayırdır Amil Bey, ne oluyor?
Velilerden gelen yoğun istek üzerine burayı anaokulu yapıyorum.
Aa,
Ders bitti. İddiayı kazandım.
Aa, sen ne arıyorsun orada be?
Hocam iddia vardı bizim, onu kazanmıştım ben.
Kaybettin. Ceza olarak da sınıftaki bütün sıraları sen taşıyacaksın.
Hocam yapmayın ama of ya.
Oflama, oflama. Yoksa okuldaki bütün sıraları sana taşıtırım şerefsizim. Hadi yallah boşaltın çabuk. Çabuk.
Ders de çok zevkliydi ama.
Başla. Önce kitapları topla. Yavaş yavaş dikkatli ol.
Ne yapacağız abi biz şimdi?
Bilmiyorum abi.
Vay be, amile bak. Kırılmış bir kiremit gibi bizi sınıfımızdan attı.
Vay be tabi. Güzelim sınıfımız. Ana sınıf oldu en istimlakından.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Niye sınıfınızda değilsiniz?
Sınıfa gidemeyiz öğretmenim.
Niye?
Çünkü artık bizim sınıfımız yok öğretmenim.
Amil Bey sınıfımızı boşalttı en fon dibinden.
Ay delirtmeyin beni. Ne demek? Ne yaptı Amil Bey?
Ana sınıfı yapacakmış. Kreş lazımmış okula. Mış mış da mış mış.
Kreş mi? Sizin sınıfı kreş mi yaptı? Oturun bakayım orada. Oturun, bakacağız bir çaresine, oturun.
Ya bu kreş açmak amma pahalı işmiş. Dünyanın parasını verdim bu oyuncaklara şerefsiz.
Şimdiki çocuklar çok şanslı amirim ya. Hatırlıyorum da benim hiç oyuncağım olmadı. Babamın kırk dört numara ayakkabısını araba niyetine oynardım amirim ya.
Çok konuşma da işine bak Mennan. Sorumluluğun çok büyük Mennan. Sen bu çocukların hem öğretmeni hem de palyaçosu olacaksın.
Aman şarkı da söylerim, ninni de söylerim ben amirim ya. <laughs>
Aferin Mennan.
Ay hakikaten inanamıyorum. Nasıl yapabildiniz bunu?
Çok güzel olmuş değil mi? <laughs> Kreş yaptım. Bir eğitimci olarak küçük çocukları da düşünmek zorundaydım.
Yüce Rabbim küçük çocukları düşünsün diye yaratmış amirimi ya. <laughs>
Peki öbür çocuklar ne olacak? Onları düşündünüz mü? Kantinde mi ders yapacaklar?
Hayır efendim, gayet tabii düşündüm. Düşünmez olur muyum hiç? <laughs> Eğer ben bu okulun idari amiriysem hiç kimse açıkta kalmayacak, merak etmeyin. Onları da birer ikişer diğer sınıflara yerleştireceğiz. <laughs>
Anlamıyor musunuz? Bu çocuklar beraber oldukları zaman mutlular. Beraber oldukları zaman kendilerini güvende hissediyorlar.
Yapmayın Allah aşkına. Okulun ortasında kurtlar mı kapacak çocukları?
Bu çocukların okulu sevmeleri için en önemli etken bir arada olmaları.
Sevmesinler efendim okulu. Hangimiz okula severek gittik ki?
Haklısınız. Görüyorum ki siz hala okulu sevmiyorsunuz. Hiç kimsenin de sevmesini istemiyorsunuz. Ama ben okulu seviyorum. Özellikle bu okulu çok seviyorum. Ve de çocuklarımın okulu sevmelerine mani olacak herkesin karşısında olacağım. Bunu çok iyi bilinmesini istiyorum.
Keçi şerefsizim, keçi!
E, buyurun amirim.
Sen de daha iyi şişir şu balonları.
E, balon amirim. <laughs>
Salak!
Salak amirim. Yapmayın, yapmayın. Yapacaksınız mı? Al bakalım. Ya ne yapıyorsun? Çocuklar, sakin sakin oynayalım. Yapmayın bak. Herkes, herkes de şu sandalyeye otursun artık ya. Bak. Yapmayın arkadaşlar, durun ya. Ya gözünüzün yağını yiyeyim. Durun arkadaşlar, yapmayın ya. Hadi bakalım, kendi aranızda depreşmeyin. Kavga etmeyin.
Hanımefendi bir dakika bakar mısınız?
Buyurun.
Siz bu ana sınıfına çocuğunuzu mu bıraktınız?
Evet.
Peki şöyle bir etrafa baktınız mı, bu okulun anaokuluna benzer bir hali var mı? O kazı kadar lise öğrencilerini görmediniz mi?
Gördüm ama...
Ne aması, ne aması? Anaokuluna yakından uzaktan benzemeyen bir okula, üstelik içeride bilinçsizce eğitim veren insanlara çocuğunuzu nasıl teslim ediyorsunuz? Sizin çocuğunuz bu kadar değersiz mi?
Değersiz değil. Bakın, benim eşim bir ay önce evi terk etti. Ve ben bankada çalışıyorum. Tek başımayım. Çocuğuma bakamıyorum. Bu civardaki en ucuz kreş de burası. Ne yapayım? İyi günler.
Ey benim güzel ülkem. Sen çalışan kadını hep böyle ortada mı bırakacaksın? Açsana her köşeye temiz, ucuz kreşler. Çocukların bu kadar değersiz mi senin? Bas.
Abla bunun miadı doldu artık. Mevlüt'ünü okutup bir tane otomatik vites alalım ha.
Onunla beraber senin de mevlütünü okutacağım. Gir içeriye, bas bir daha. Bas.
Vay be abla, bir daha sürgün yersen istifayı basıp bir tane oto tamirhanesi açalım ya. Yemin ediyorum paraya para demeyiz abla.
Çocuğum nerede? Çocuğum nerede diyorum size? Çocuğumu bulun bana. Yoksa burayı hemen dağıtırım. Karakola giderim. Sizi sürüp sürüp süründürürüm.
E, sakin olun hanımefendi, sakin olun. E, idari olarak bütün önlemleri aldık. Çocuğunuzun bulunması an meselesi.
Onu bunu bilmem. Çocuğumu hemen, hemen bulacaksınız bana.
<laughs> Mennan ne oldu, bulabildin mi?
Şimdi şöyle oluyor amirim. Her bir yere baktım çocuk mocuk yok. Hatta akvaryumun içine bile baktım orada da yok amirim ya.
Salak herif, koskoca çocuğa sahip çıkamadı.
Neresi koskoca canım? Benim çocuğum daha küçücük.
E, e, o zaman size büyümüşünü verelim efendim. Bakın Mennan'ı verelim. Hem altına çiş falan da yapmaz.
Amirim yapmayın ne olur acıyın bana vermeyin beni ona ya.
Ah! Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Çocuğumu bulun diyorum. Yoksa şimdi hemen polise giderim.
E, sakin olun hanımefendi, sakin olun. E, bizzat ben arayacağım. Bugüne kadar arayıp da bulamadığım hiçbir şey olmadı benim şerefsizim.
Evet şerefsiz amirim doğru söylüyor. Amirim aradığı zaman Mevlasını da bulur, belasını da. Bela amirim.
Bela Mennan, yürü, biz arayacağız.
Yürü amirim.
Gardiyan hanım, eğer mümkünse arabanın anahtarlarını alabilir miyim?
Ne yapacaksın? Yeni moda mobil olarak dolaşıp geze geze mi ders çalışacaksın?
Abla ne geze geze ders çalışacağım. Ya montumla defterlerim arabada kalmış. Hani montumu biri değerli bir şey zannedip de kapıyı camı kırmasın diye söylüyorum.
Anladım, tamam. Ama bak sadece kapının anahtarını veririm ona göre.
Vay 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 vay. Kardeşimize güven dibe vurmuş. Ya güvenip de bütün anahtarları veremiyoruz öyle mi?
Kendi ektiğini biçiyorsun. Bak al bunu git, yoksa bunu vermekten de vazgeçerim.
Tamam tamam. Şu evde bank hortumcuları kadar bile itibarımız kalmadı.
Bana bak, camdan bakıyorum. Sen şimdi düz kontak yapmayı da öğrenmişsindir. Çalar götürürsün arabayı.
Hadi Ürperi abla. Yani alt tarafı bir markete gideceğiz. Bu ne hazırlığı böyle?
Rüyacığım, koskoca pilot Metin Şahiner'in karısı haftanın rüküşü olmuş dedirtmem ben kendime. Tamam gidiyoruz hadi.
Hadi.
Bir şey unuttum ben geliyorum şimdi.
Aa, Kardelen, ne işin var senin burada?
Sana geldim baba.
Baba mı? Ne babası ya?
Sen benim babamsın.
Çocuğum ne diyorsun sen? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Bir duyan olacak ondan sonra al başına belayı. Aa, annem babam merak eder seni. Yürü yürü gel. Gel.
Benim babam sensin.
Yavrucuğum yüksek sesle söyleme şunu.
Baba, babacığım.
Kerem baba mı?
Oh. Rüya, açıklayabilirim.
Maşallah Kerem Bey, bayağı hızlı davranmışsınız bakıyorum. Rüya iyi bak da arkadaşının gerçek yüzünü gör. İyi ki korumuşum seni.
Ya ne hızlısı ya? Rüya bak açıklayabilirim. Bu, bu kardelen.
Güzel isim bulmuşsun Kerem.
Yürü Rüya. Evlenmeden çocuk sahibi olan bir adamla aynı atmosferi teneffüs etmemeliyiz. Ciğerlere ziyan.
Yazıklar olsun sana Kerem.
Babacığım. Babacığım.
Ah çocuğum sen de babacığım babacığım. <laughs> Ah, ablamı götüreyim de bu problemi ancak o çözer. Bakalım.
On C'den Nesrin'in velisiyle devamsızlığı görüşüldü. Bu tamam. E ne kadar gençti annesi. Küçücük yaşta çocuk sahibi oluyorlar. Ondan sonra da çocuğu sağlıklı bir şekilde yetiştiremiyorlar tabii. Kolay mı bir insan yetiştirmek?
Abla biz geldik.
Aa, aa, bu ne bu?
Babacığım.
Ay baba diyor bu sana.
Ya abla bir saniye dur Allah aşkına ya. Bizim okuldaki kreş var ya, oradaki çocuklardan bir tanesi. Nasıl binmişse bizim arabaya binmiş.
E tabii sizin sınıfın havasını teneffüs edince haylazlık zekası gelişti çocuğun. Yürü okula götürmemiz lazım. Annesi babası merak eder. Yürü.
Babacığım.
Ah yavrum ya, ne baba baba. İçim bir tuhaf oldu vallahi ya. Dur abla geldik.
O benim tek varlığım. Nasıl kaçırırsınız?
Ee, sakin olun hanımefendiciğim, rica edeceğim. Bulacağız çocuğunuzu, merak etmeyin.
Çocuğun babası nerede hanımefendi?
Biz ayrıyız memur bey. Kardelen'e ben bakıyorum.
Ee, ben, ben de baktım ama ebeveyni e, değilim haliyle.
Sen sus çatlak kiremit.
E, çatlak amirim.
Ee, biz babaya da haber verdik efendim.
Emel. Tamam tamam sakin ol. Tamam otur şöyle. Sakin ol tamam. Merak etme hiçbir şey olmayacak. Tamam ne olur hayatım. Tamam sakin ol.
Siz babası mısınız?
Evet babasıyım.
Peki kurumdan şikayetçi misiniz?
Tabii şikayetçiyiz. Bir çocuğumuza sahip çıkamadınız.
Ya, aman efendim, kızınız tabiat itibariyle asi yaratılışlıysa biz ne yapalım? Kaçmış işte.
Ne demek kaçmış beyefendi? Eşim size çocuğuma bakın diye bırakmış. Kaçırın diye değil.
Olay nasıl gerçekleşti?
E, e, şimdi şöyle oldu memur bey. Bütün çocuklar bağırıyorlardı. Kimisi ağlıyordu. Annem isterim, babamı isterim. Kimisi de şarkı çığırıyordu ya. Mini mini bir kuş.
Kısa kes çatlak kiremit.
Çatlak amirim. Neyse efendim, e, ortalık mahşer alanı gibiydi. Nasıl karışık, nasıl karışık. Bu karmaşada bir de baktım kardelen yok ya. Her bir yere aradım, her bir yere baktım. Yastıkların altına kadar baktım. Ama ortada yoktu ya. Delireceğim ya, delireceğim ya. El kadar çocuk nereye gider ya?
Biz de onu soruyoruz. Nereye gider?
Ne bilelim efendim biz sizin çocuğunuzun huyunu suyunu.
Memur bey şikayetçiyiz. Tutanakları tutun.
Dava açacağız. Mahkemelerde sürüm sürüm sürüneceksiniz.
Bunları dinlemeyin memur bey. Bunlar cumartesi anneleri. E, Türk polisinin daha önemli görevleri yok mu Allah aşkına?
Bu da çok önemli bir görev Amil Bey.
Kardelen.
Ne olur ağlama. Bulacağız çocuğumuzu.
Hep bunlar senin yüzünden salak herif. El kadar çocuğa sahip çıkamadın. Gerzek herif.
Gerzek am amirim.
İsterseniz son bir kez daha hep birlikte arayalım. Ondan da sonuç alamazsak karakola kadar gitmek zorunda kalacağız.
Kardelen. Canım, canım yavrum, canım neredeydin?
Oh be oh! Çok yaşayın Afet Hanım. Sizi görünce bu kadar sevineceğim hiç aklıma gelmezdi şerefsizim.
Ah Amil Bey, ah!
Dileyin benden ne dilerseniz siz.
Efendim geçmiş olsun. Ufaklık bize belli etmeden arabanın arkasına binivermiş.
Çok teşekkür ederim hanımefendi. Dediğiniz doğru. Kardelen'e vereceğim kreşi iyice araştırmam gerekiyormuş. Bu bize ders oldu. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ha, siz de bundan sonra hep Kardelen'in yanında olun. Tamam mı?
Tamam olacağım söz.
Hadi selametle, selametle.
Sanırım artık bu anaokulu meselesi bitmiştir.
Bitti efendim, bitti. Bitmeseydi ben bitecektim şerefsizim.
Yani çocuklar eski sınıflarına dönebilirler artık, değil mi?
Tabii efendim, bence bir mahsuru yok. Günaydın, otur. Otursanıza be, sağır mısınız? Evet, sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler ve düğünüme davetli olan sevimli üçler. Bu elimde gördüğünüz davetiye... Bu ne be? Oh, ne oluyor ya? Çıkarın kulaklarınızdaki pamukları, çatlak kiremitler. Evladım yere atma. Her gün kaç tane köylü sabahtan akşama kadar tarlada bu pamuklar için çalışıyor. Haberiniz var mı? Dersten çıkarken kürsünün üstüne koyarsınız, Mennan onları değerlendirir. Emeğe saygılı olmak lazım, öyle değil mi? Evet sevgili pıtırcıklarım. Malumunuz kısa zaman sonra düğünüm var.
Hocam, sünnet için biraz geç kalmadınız mı?
Gelirsem oraya gösteririm sana sünneti. Kafanı koparırım şerefsizim. Yani insanı düğün öncesi strese sokmasanız olmaz. Neyse. Usulen hepiniz düğünüme davetlisiniz. Gelmek mecburi değil. Ama bu davetiyelerden almak mecburi. Yani zorla değil, mecburi. Ağlamayın, ağlamayın. Ya bu davetiyelerden alırsınız ya da müzik dersi yaparım. Tercih sizin.
Verelim hocam. Neyse verelim.
on beş milyon.
on beş, on beş, on, ama, ama hocam on beş milyon çok fazla.
Mini minicik, mini minicik, mini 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 minicik.
Tamam tamam hocam, hocam on beş milyon çok makul, on beş milyon çok ucuz, nedir ki? Tamam.
Hadi bakalım çıkın paraları. Evladım sen oradan topla paraları, arkadan öne doğru getir bakayım bana. Çabuk olun, çabuk. Bereket versin. Evet, hepinizi düğünüme davet ediyorum. Şimdi biliyorsunuz önümüzde uzun bir tatil var. Müfredattaki açığı kapatmak için ne yapıyoruz? Müzik dersine başlıyoruz. Yemyeşil kırlarda bir ceylan varmış, annesinin yanında koşar oynarmış. Mini minicik, mini minicik, mini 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 minicik.
Nasıl olsun beyefendi?
Üstlerden alma, sadece yanlardan al.
Hangi üst beyefendi? Üst mü kalmış?
Ne demek üst mü kalmış? Lepiska gibi saçlarım var şerefsizim. Neyse, şöyle şekilli bir şeyler yap. Yarın çok önemli bir randevum var.
Amirim neredesiniz ya? Her yerde sizi aradım bulamadım ya.
Senin ne işin var burada kıl herif?
E, kıl amirim, e, amirim emrettiğiniz gibi kapı kapı dolaşıp şekerleri topladım ya. <laughs> Bir sürü şekerimiz oldu.
Aferin, aferin, aferin hadi.
Vay amirim sıhhatler olsun. Yüce Rabbim amirimi berbere gelip damat tıraş olsun diye yaratmış maşallah ya.
Damat tıraşı mı? Evleniyor musun abi? Ee, hayırlı olsun.
Tabii ya. E, dünya evine sokuyoruz amirimi. O yüzden zaten damat tıraşı oluyor ya.
<laughs> Subay tıraşı demek istedi. Mennan, defol!
De, defol amirim. E, amirim düğünde görüşürüz. E, ben gide bakayım yani gelin hanımın da belki bir iki ihtiyacı ne falan. İyi, iyi günler.
Vay be abi, evleniyorsun ha? Dünya evine giriyorsun da bize söylemiyorsun. Her delikanlı evlenmeden önce bizim makasın tadına bakar biraz. Ee, damat tıraşı olunca da fiyatta biraz değişiklik olur.
Nasıl birazcık değişiklik?
E, elli milyon kadar.
Çüş! Ya bu kel kafaya elli milyon çok değil mi?
Hangi kel beyefendi? Lapiska gibi saçlarınız var ya.
Ah ulan Mennan, seni elime bir geçirirsem saçlarını yolacağım.
Ay gelin başım pek güzel oldu kızım.
Evet anneciğim. Sizce de öyle oldu mu Amil Beyciğim?
Çok güzelsiniz Sevda Hanımcığım.
Ama biraz acele etsek düğüne geç kalıyoruz.
Bence önce bir boğaz turu atıp öyle gidelim. Ne dersin anneciğim?
Evet.
Ama salona geç kalırız. Yani yanlış anlamayın. E, limuzinin parasını kilometre başına istediklerinden değil. Ama konukları bekletmeyelim.
Ne yapalım, bu kıtırı yiyelim bari.
Buyurun, buyurun anneciğim. Ne oluyor burada be? Siz ne arıyorsunuz burada? Yoksa bizi takip mi ettiniz?
Hocam eğer bize para vermezseniz arabanın yolunu açmayacağız. Hocam adettendir. Düğün arabasının önü kesilince para verilir.
Hadi oradan. Kim demiş bunu? Arabanın önünü eşkıyalar keser. Siz eşkıya mısınız? Hadi dağılın çabuk. Hadi dağılın.
Aa, versenize çocuklara canım parasını.
Ama Sevda Hanım.
Aması maması yok. Arabanın önü kesilince para verilir. Düğünün şanındandır bu. Hem yedi çocuklu dul mu alıyorsunuz Allah aşkına Amil Bey?
Peki verelim bari. Aa, hepsi bütün bunların ya. E, bozuk paranız var mı anneciğim?
Yok yavrum.
Ay şimdi nerede bozduracağız Amil Bey, verin gitsin. Her birine birer yirmilik verin.
Alın bakalım çatlak kiremitler.
Ha? yirmi milyon oğlum bu.
Evet abi. yirmi milyon bu en gıcırından. Oğlum ben hayatta harcamam bu parayı. Ölsem harcamam.
Ben ilk kez Amil Hoca'dan para alıyorum oğlum.
Oğlum benim paramı ayırmayı unutmayın ha elemanlar.
Ee, hocam betonun payı, betonun payı.
Ben alırım.
Bu parayı geri almasını bilirim ben sizden. Çatlak kiremitler.
Ay çok beğendim. Tarkan Bey evladım, bir öpeyim. Aa, sakalına ne oldu senin?
Ee, şey efendim, o sakal gerçek değil.
Aa, sen kendin de gerçek Tarkan değilsin zaten.
Evet değilim efendim.
Ah. Eh ulan Amil Bey. Ben de bunun hesabını sana sormazsam bana da Pakize demesinler. Yazıklar olsun.
Evlendiğimize hala inanamıyorum Sevda Hanımcığım.
İnanamadığınız belli oluyor Amil Beyciğim. Eğer inanmış olsaydınız beni kucağınızda götürmüş olmanız gerektiğini bilirdiniz zaten.
Ah, çok affedersiniz. Dalgınlığıma gelmiş. Heyecandan unuttum tabii. Hemen alıyorum. Ah, ya bu düğünde takılan takılar sizi ne kadar ağırlaştırmış.
Ay olur mu canım? Onların hepsini anneciğime verdim.
Ne? Size takılan, yani size takılan takıları annenize mi verdiniz?
Evet, anneciğime verdim. Biliyorsunuz annem bütün bankalardan daha güvenlidir.
Cebimden anahtarı alır mısınız Sevda Hanımcığım? Açın şimdi bir zahmet. Ah! Oh! Bu ev boş. Eşyalarım nerede?
Bu ne rezillik ya? Beni boş eve getirdiniz.
Ya, olur mu Sevda Hanımcığım, benim eşyalarım vardı. Hırsız, hırsız girmiş herhalde. Kapıcı. Hüseyin Efendi! Ne oldu? Hırsız mı girdi?
Hırsız değil Amil Bey. Eski karınız. Bugün eve geldi. Bütün eşyaları haciz yaptırdı.
Haciz mi? Ya bana nasıl olur?
Aylardır nafaka ödememişsiniz. O yüzden icra memurlarıyla geldi Amil Bey.
Ya ödüyordum ben nafakamı. Tamam Hüseyin Efendi, sen gidebilirsin. Ya herhalde bu düğün telaşından unuttum ya.
Pes yani. Ben eşyasız evde bir dakika bile oturmam.
Ne yapacağız peki Sevda Hanım?
Ne yapacağız? Tabii ki anneme gideceğiz.